Bismillahirrahmanirrahim. Ve hakkun.
Ve bâkin şer'uhu. Bir önceki
Ve bâkin şer'uhu fi kulli vaktin ila yevmil kıyameti ve irtihali. Yani şer'i, yani onun şeriatı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatı, getirmiş olduğu yasaları her zamanda kalıcıdır, geçerlidir yani.
Evet.
Anlaştın mı? Şer'u mübtedadır, bakin haberdir.
Evet.
Anladın mı? Niye öyle yapıyoruz? Çünkü şer'u marifedir, bakin nekiredir ondan dolayı.
Evet.
Takdire merfu'dur, kadim gibi. Mefhum?
Evet.
Şeriatı kalıcıdır. Çünkü ondan sonra peygamber gelmeyecek, hatem-i nebiyindir. Hatem-i nebi olsa şer'i kalıcı olması gerekir.
Evet.
Yani hatem şer'a olması gerekir. Onun için zaten şeriatta hatimetun li şera'il uhra.
Evet.
Yani la yetiba'dehu şer. Bundan sonra bir şey gelmez ki.
Evet.
Her zaman da geçerlidir. İlâ yevmil kıyameti, kıyamete kadar ve irtihal ve irtihal gününe kadar. Yani ölüme kadar. Anlaşıldı mı?
İrtihal ölüm manasında.
Tabii. İrtihal yani nakl olma. Nakl olma yani nereye nakil? Ahirete intikal. Mefhum?
Evet.
Tekmile için getirmiş. Zaten yevmil kıyameti demesi yeterlidir.
Evet.
Ve hakkun emru mi'racin ve sidkun fefihi nassu ahbarin avali. Haktır, gerçektir. Gerçektir, vardır yani. Mi'racın durumu haktır, vardır yani.
Evet.
Mi'rac Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Kudüs'ten, Mescid-i Aksa'dan göklere çıkması.
Evet.
İsra, Subhanellezi esra bi'abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksa.
Gece.
Aslında İsra da haktır, Mi'raç da haktır.
Evet.
Öyle değil mi? İsra Kur'an'la sabittir. İsra'yı inkar etmek Allah korusun küfre götürür. Mi'raç sahih hadislerle sabittir. Sahih hadisler. Mi'racı inkar etmek fısıktır, bid'attir. Anladın mı?
Evet. Evet. Yani miracı inkardan kafir olmaz.
İşte daha bir şey değil yani. Yani şimdi bir kişi kafir olabilmesi için ya mütevatir hadisin inkarı, o da ma'mulu min dini bir darura olması gerekir. Bir de o var yani herkesçe bilinen bir durum. Ya da mesela ayetlerle sabit olup yine aynı ma'lum min din herkesçe bilinen bir durum. Bazen mesela nasla sabittir yani öyle mütevatir nasla sabittir ama çok fazla bilinen bir durum değildir.
Evet.
Birisi inkar ettiyse o küfre götürmez. O yani tabi bu Kur'an'da geçiyor dediğin halde yine inkar ediyorsa da küfre götürür.
Evet.
O normal şeydir. Yani bir kişinin yani küfür öyle kolay değil. Kolay kolay öyle insanlara küfür tekfir etmek mesela ehl-i sünnetin genel itikatları Diyorlar bir kişinin mesela bir fiilinde ya da bir sözünde, bir davranışında %99 küfür ihtimali olup bir tanesi, o %99'dan bir tanesi eğer küfür olmama ihtimali varsa biz onu tekfir etmeyiz.
Evet.
Yani tekfir etmek kolay değildir. Anlaşıldı mı? Yani yakışmaz. Bizim vazifemiz o değil ki.
Evet.
Vazifemiz İslam'ı anlatmaktır, öğretmektir, bildirmektir. Mefhum?
Evet.
Yani nahnu duatun la kudat. İhvan alimlerinden birisi bunu yazmış. Müslüman kardeşler.
Evet.
Yani Hasan Ben'an etbalarından birisi böyle bir kitap yazmış. Nahnu duatun la kudat. Biz davetçiyiz. Kadi değiliz ki, hakim değiliz ki hüküm ver bu küfürdür, bu şirktir.
Hüküm verin.
Bizim işimiz değil o. Bazı İslam devleti kurulduktan sonra heyet olur, şey olur, mahkemeleri olur. Onlar ehil olanlar oraya getirilir ve onlar o hükümleri verecekler.
Evet.
Mefhum? Hulasa dedik Mi'racın durumu haktır, gerçektir.
Evet.
Ve sidkun doğrudur. Fefihi nassu ahbarin avali. Onda ali haberlerin nasları var. Ali haber yani yüce. Yani mesela Kur'an gibi. Mesela şeyle ilgili dedik Kur'an var zaten.
Evet.
Diye söyle İsrail'le ilgili, Mi'rac'la ilgili de sahih hadisler vardır.
İsrail. Evet.
Mefhum?
Evet.
Nassu ahbarin avali. Ve nassu tasrih mesela burada demiş nasıl yani açıklamaları var. Nassu ahbar yani tasrihu ahbarin avali. Yani öyle ali olan haberlerin açıklanması var.
Açıkça.
Açıklaması. ثبت بالقرآن لقوله sallallahu aleyhi ve sellem subhanellezi asra bi'abdi leylen. Yani tabi o miracı diyor dediklerinde İsrail'e altına koyuyorlar. Onun için mesela şeyde, haşiyede, şerhte demiş işte Subhanellezi asra İsrail getirmiş.
Evet.
Onlar ikisini de kastediyor. Kâle rahimehullah ve innel enbiyâe lefî emânin anil isyâni amden ve in'izalin ve innel enbiyâ şüphesiz peygamberler lefi emanin emniyet içindeler anil isyani günahlardan. Yani peygamberlerin vasıflarından birisi ismettir. İsmet.
Masumlar.
Ayn. Anladın mı? Yani Türkçe'de ismet yazıyor.
Evet.
İsmet.
Evet.
Asame.
Evet.
Asameden. Anlaşıldı mı? Çünkü onlar da emniyet için emniyetteler. Anil isyani günahlardan. Çünkü onlara ismet sıfatı vardır. Amden, kasten günah işleyemezler. Ve inzal ve lefi emanin an inzal. Anlaşıldı mı?
Evet. Van ezel o ne oluyor size?
Yani günahlardan münaziller. Fi emanin anil isyan ve fi in'izal anil isyan.
Tamam Seyda. Yani o da uzak manası.
Yani uzaklar. Yani inizal asıl manası yani bir köşeye çekilip tek başına kalma.
Evet.
Yani günahdan inizaldadır dediğin zaman yani günahtan çekilmişsin.
Evet.
İşlemiyorsun. Şey tekrar şey etmiş. Şimdi tamamlamış.
Beyti tamam.
Zaten lefi eman anil isyan aynı mana ifade ediyor. Ama orada mesela amden demiş
Sanki bilmeyerek günah işliyorlar.
lem cevzu aleyhim el mahsiyete ve indehum küfrün feyelzemu tecvizuhum aleyhil küfr. El küfür ba'd vahiy kabule ittifak. İnnem la yenazilun. Ne demişti bunu bırak. Yani bak sehven bazıları demişler var ha. Anlaşıldı mı?
Sehven günah işliyorlar.
Yani olabilir sehvudur. Zaten sorun değil ama o günah üzerinde kalmazlar. Allah Celle yine uyarır onları.
Evet.
Anladın mı? Çünkü yani o eğer öyle bir durum varsa o zaman bazı şeyleri yani doğru olmama ihtimali ortaya çıkacak.
Evet.
Yani sehven işledikleri işte ya sehven yönelseler bile yine Allah Celle Celaluhu onun üzerine onları bırakmazlar. Bu ittifakidir.
Evet.
Şimdi yoksa peygambere halel getirir. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani burası o Ehl-i Sünnet'in genel itikadı budur.
Ve burada kablel vahyi ve ba'duhu bunlar o şey.
Yani vahiy onlara gelmeden önce de ismet sahibi sıfatına sahiptir. O biraz ihtilaf var orada. Bazıları demiş peygamber olmadan önce olma ihtimali var. Olmuş olabilir. Bazıları öyle diyorlar. Çoğunluk yine diyorlar hayır. Vahiyden önce de Allah onları koruyor. Vahiyden sonra da onları koruyor. Mefhum?
Evet Seyda.
Tabi mesela büyük günahlarda icma var ama küçük günahlarda ihtilaf var yine. Anlaşıldı mı?
Evet Seyda.
Hatta mesela çoğunluk küçük günahlarda da işlemiyorlar diyorlar. Tamam.
Evet Seyda.
Nereye geldik?
Ve mâ kânet nebiyyen kattu unsa.
Yani inizal yani günah işlememenin gereğidir zaten. Yani günahdan emniyetteyse demek ki günahdan uzaktır.
Evet.
Ve mâ kâne nebiyyen kattu unsa. Oraya mı geldik?
Evet. Ben de kânet ama yanlış mı yazdım?
Ve mâ kânet nebiyyen kattu unsa ve lâ abdun ve şahsun züf ti'alin.
Züftial.
Tabi peygamber ünsa olmaz. Kadın olmaz. Anlaşıldı.
Eşarilerde sanki oluyor diye.
Dur.
Değil mi?
Ve la abdun köle de değildir. Yani peygamberliğin şartlarından bir zükurettir.
Evet.
Dolayısıyla kadın olmaz. Ve la abdun hürriyettir. Köle olmaz.
Evet.
Ve şahsun ziftialin öyle iftial yani öyle günah işleyen, kötülük işleyen birisi de peygamber olmaz.
Evet.
Anlaşıldı mı? Züftial yani züfi'lin kabih. Yani mesela sahir gibi, haşa kazib gibi, hedda gibi yani sihir yapan birisi olamaz ya da haşa yalan söyleyen ya da insanları kandıran olamaz.
Evet. Evet.
Anlaşılıyor mu? Çünkü biz dedik lefi emanin al-isyani demiştik. Anlaşıldı mı?
Evet.
O diyorlar Eş'arilerde yani kadın peygamber olabilir bir şey var, o bir şey değil, bir kavul değildir. Zayıf bir görüştür. Bazı alimlerin bazı haşiyelerde geçtiğini söylenir. Ben karşılaşmadım mesela.
Evet.
Ama öyle o var. Var, bir ara bakmıştık. Yani öyle zayıf bir görüş var. Eş'arilerde de çok zayıftır.
Evet.
Yani sanki mesela öyle söylendiği gibi zaman sanki tamamen Eş'ariler hepsi bu olabilir diyorlar, değil, öyle değil.
Bir fırka yani.
Anlaşıldı mı? Öyle değil yani.
Yani şeyde bizim bu ilahiyat kitaplarında ayrım yapılırken Maturidi, Eşari şey diyor, Maturidiler hiç peygamber gelmez, Eşariler gelir diyor.
Tabii ama o işte onu o bilmeyerek yapılıyor. Bir de bak biz inizali dedik. Bu burada şey inizali bu şekilde de mana etmiş. Söyle. Ali Kari. Ne demiştik bak. Demiştik onu da ekleyelim, kaydedilsin. Peygamberler emniyetteler günahlardan kasten günah yapmazlar amden kasten.
Evet.
Dedik ihtilaf var, sehver onun üzerinde kalmazlar tabi. Ve inizalin mesela o demiş inizal isyana atıftır. Yani fi emanin an inizal. Yani peygamberlikten azil olma, peygamberlikten çekilme, peygamberlikten şey edilme, yani atılma.
Hmm. O da olmaz.
Onlarda yok. Anlaşıldı mı? Öyle bir ihtimal yok. Mefhum?
Evet, emanin üzerine yani.
He? İsyan üzerine. Lefi emanin anil isyan, lefi emanin anil inizal.
Anel isyani ve izali. Uzak, peygamberlikten uzaklaşma.
Ama isyan üzerine atıftır.
Evet.
Mefhum? Ama ben söylediğim mana da bence güzeldir yani. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani ama bu şekilde mana etmiş. Ve insan asma ala kavl el isyan vel mana innel lem fi eman minel azli an mertebetin ve risale.
Evet. Tamam.
Evet Seyda.
Ben şey olarak düşündüm. Lefi emanin anil isyani ve lefi inizalin anil isyani.
Evet Seyda.
Anlaşıldı mı? O demiş Ali Kari lefi emanin anil isyan lefi emanin an inizal.
Evet Seyda. Sanki böyle daha iyi, farklı bir mana olmuş olur.
Ama o he?
Böyle daha iyi sanki böyle farklı bir mana olmuş. Aynı şeyi söylemiyoruz.
Evet. Aynı şey olmuyor ama şey mesela anil isyani amden vel inizal vel izali vel inizal tabi vezn olmuyor.
Evet.
Belki onda şey olur. Velhasıl ikisini bileceksin. Tamam.
Evet Seyda.
Ondan sonra dedik ve la ma kanet yani ve ma kanet unsa kattu nebiyen. Unsa kanetin ismidir, nebiyen haberidir.
Evet Seyda.
Kattu zarftır. Ve la abdun dedik köle de olmaz çünkü hürriyet olması gerekir. Ve şahsın züftial, iftial. İftial dedik öyle şey olan yani kabih, yani sahir gibi, kaz gibi öyle olamazlar.
Evet. Size bir yerde duymuştum bir siyah rengi teni siyah bir peygamber de gönderilmemiş. Böyle bir şey var mı?
Öyle bir şey yok. Şartların içinde de öyle bir şey yok. Yanlıştır. O ırkçılıktan geliyor.
Her şeyde yani ben öyle bir şey dedim böyle bir şey nasıl olur?
O siyah tenlileri sevmeyenlerin muhtemelen uydurmalarıdır. Ve zul karneyni lem yu'raf nebiyya keza Luqman fahzer an cidali. Zülkarneyn hani İskender var ya meşhur.
Evet Seyda.
O diyor peygamber olarak bilinmez. Peygamber değildir. Keza Lokman. Lokman da hani meşhur Kur'an'da mesela çocuğuna yaptığı vasiyetleri vardır.
Evet. Lokman.
O da peygamber değildir. Fahzer an cidali bu konuda yani öyle mücadele etmekte, öyle tartışmaktan sakın. Yani bunlarla ilgili tartışmaya girme. İlla ki peygamberdir. Peygamberdirler deme ama salih insanlardı, iyi insanlardı o ayrı bir şey.
Evet.
Mefhum?
Evet Seyda.
Lokmanu İskender lecmeke ne peygamberin ve inade meke. Side Merhel de aynısını söylüyor. Bak ne kadar güzel söylüyor.
Evet Seyda.
Lokmanu İskender lecmeke, Lokman İskender'le ilgili öyle içine girme. Çok öyle onlarla ilgili konuşma. Peygamberdirler iddiasında bulunma.
Deme.
Ne peygamberin? Onlar peygamber değildi. Ve inad meke. Yani illaki inat etme, illaki peygamberdir deme.
Deme.
Hemen hemen birbirine aynısıdır. Mefhum?
Evet Seyda.
Ve İsa sevfe ye'ti thumme yutvi lideccalin şekiyyin zi habalin. Ve İsa, Hazreti İsa sevfe ye'ti. Yani ileride gelecek.
Evet.
Thumme yutvi. İtva diyor ihlaktır. Öldürecek kimi? Deccali. Lideccali.
Evet.
Anlaşıldı mı? He?
Evet.
Deccal meşhur.
Evet.
<clears throat>
Şakî.
Şakiyin o mutsuz olan deccal, yani kötü olan deccal. Şakavet sahibi olan, zi habalin öyle kötülük sahibi olan deccal. Mefhum onlar deccal vasıflarıdır.
Evet. Evet.
Vel habal el fesad. Fesatata kötülük dedik ya.
Evet.
Tamam. O şey de diyor mesela Yutu ile Yeti Deccal'da tenazu yapmıştır. Anlaşıldı mı? Yani ikisi de amel yapabilir onda.
Evet.
Birisine veriyoruz, diğeri mesela tenazüde birinci amel verdiğin zaman ikincide demir getirirsin.
Evet.
İkinci amel verdiğin zaman birinci mef'ul ihtiyaç hasfedebilirsin.
Evet.
Kural odur. Keramatül veliyyi bidari dünya. Velinin dünyadaki kerametleriyle hakavnun bir oluşları var.
Keramet
Bir varlıkları kevn yani oluş, varlık.
var. Yani gerçektir yani öyle bir şey olabilir.
Yani vardır. Vardır. Fehum ehlün nevali, onlar neval ehlidir. Neval yani ata, yani vergi ehilleridir. Yani Allah onlara verebilir. Direkt koluna verir. Mefhum?
Evet.
Nereye geldik?
Velem yefdul veliyyun kattu dehren.
Orada demiş laha kevn ve fehm, yani velilere gidiyor ya. Veli de müfred geçmiş. Damir de cem'e gelmiş.
Evet.
Burada demiş yani cinsiyet kastedilmiş. De cemiyet ona, cem ona idafe edilince yani veliler anlamı çıkıyor.
Evet.
Zaten cins biraz cinste umum var ya.
Evet.
Onun için fehum ehlün nevalin denilebilir. Mesela benzeri bir şey vardır. Ve ma hubbu diyari şagafne kalbi velakin hubbu men sekene diyara. O yerlerin beni kalbimin derinliğine işleyen o yerlerin sevgisi değildir. O yerlerde duranların sevgisidir. Yani oradakilerin, orada oturanlar, yani oranın ehlinin sevgisidir.
Evet. Evet.
Allah diyari şagayefne kalbi velakin hayye men sekene diyara.
Ve keramattan da mesela anlaşılır. Mesela bir velinin kerametleri veya hani keramet velilerin kerametleri.
Tabi yani keramette de orada velinin cins olduğu zaten nişanıdır, alametidir.
Yani veliler olduğu anlaşılıyor. Velilerin keramatları denilir.
Evet.
Velinin kerameti denilir.
Evet.
Evet. Nereye geldik? وَلَمْ يَفْضُلْ وَلِيٌّ قَطُّ دَهْرًا نَبِيًّا اَوْ رَسُولًا فِي انْتِحَالٍ وَلَمْ يَفْضُلْ yani daha faziletli olmamıştır. Üstün olmamıştır. Veliyün bir veli kattu hiçbir zaman dehren zaman içinde aslında ikisi aynı mana ifade eder. Nebiyen bir peygamberden daha üstün olmamıştır.
Evet.
Ev Resulen peygamberden tabi nebi hani meşhur tanıma göre, Suyuti'nin meşhur tanımına göre yani insan uhiye ileyhi bir şeyin ve ilem tebliği. Ona bir şeriat gönderilir. Tebliğ ele emir edilmediyse yine nebidir.
Evet.
Emir edildiyse Resul'dür. Ona göre birbirlerine fark. Bazıları zaten müteradif olduklarını söyler.
Evet.
Bazıları başka farkları söyler. Yani Nebi ona kendisinden önceki peygamberin şeriatıyla amel edendir. İkisi de meburun bir tebliğdir. Ama Resul ona özel bir şeriat gelmiştir. Özel bir kitap gelmiştir. Bir kanun, bir yasa gelmiştir.
Evet.
Böyle o ihtilaflar var. Tamam. Hulasa dedik. Nebi ve Resul fi intihalin, yani fi intihalin fi şeref, şerefte. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani şerefte hiçbir peygamber, hiçbir veli peygamberi geçmemiştir.
Ya da Nebi'yi geçemez.
Geçmemiş. Yani aslında şey budur. Yani ölçü. Yani mesela bizler şeyleri severiz. Allah'ın dostları var. Allah'tan kim daha fazla korkuyorsa o Allah katında daha değerlidir.
Evet.
İnne ekremakum indallahi etkakum.
La
İnne ekremakum indallahi etkakum. Allah katında en kerim, en değerliniz ondan daha en fazla sakınanınızdır.
Allah.
Yani ondan en fazla korkanınızdır. Dolayısıyla biz velilerin olduğuna inanırız. Ama bir veliyi bir sahabin mertebesine çıkartamayız. Çünkü Resul, peygamberi görmüş.
Evet.
Peygamberi görmekle
Şereflenmiş.
şeref kılınmış. Dolayısıyla ona bir sohbet üstünlüğü var. Anlaşıldı mı?
Evet.
Mesela biz sahabileri de severiz. Bize vahyi ulaştıran sahabilerdir.
Evet.
Resulullah'ın sahabeleridir. Ama hiçbir sahabi peygamberin bir mertebesine çıkartamayız. O peygamberdir.
Evet.
Allah onu kendi vahiy için tercih etmiştir. Öyle değil mi?
Evet.
Peygamberleri severiz ama hiçbir peygamberi Allah'ın mertebesine çıkartamayız. Allah halıktır, bunlar mahluktur. Ne kadar üstün olursa olsun. Ölçü budur.
Ve bir tane hadis var ya, bizim ümmetimizin alimleri İsrailoğulların peygamberleri işte gibidir.
Gibidir.
Bu gibidir yani.
Gibidir. Bak demiyor onlardır. Veli Sıddık oraya mı geldik?
Evet.
Onu mana ettik değil mi? Evet. Fi intihal yani dedik, fi intihal yani fi şerefi. Tamam.
Evet.
Öyle mana etmiş. Bak Ali Kari dahi bu şey Ali Kari ne diyor orada?
Evet. Başka bir şey görmedim. Nereye geldik?
Ve sıddîk rüçhan.
Veli sıddîki rüçhanun celiyun alel ashabi min gayri ihtimalin. Sıddık. Ebu Bekir as-Sıddık.
Sıddık.
Onun açık bir üstünlüğü vardır. Ashabi diğer sahabilere, diğer sahabeler üstünde.
Evet.
Min gayri ihtimalin, başka bir ihtimali bunun yok. Ebu Bekir afdal türe ümmeti di küfrê neburan diyek saati. Li peyve Ömer ê kunav dayiye bi Faruk Uthman paşê wî ye. Li dû Ali sahibê Zülfekar evana nesî sal xilafet var. Bu şey söylüyor. Ebu Bekir, Ömer, Uthman, Ali.
Peki Seyda bu hadiste şey geçiyor ya, benden sonra peygamber gelecek olsaydı o Ömer olurdu mesela. Bu onu etkiler mi yani?
Yok. Bunu etkilemez. Hazreti Ebu Bekir'le ilgili de bir sürü şeyler, Resulullah'ın sözleri vardır. O bir konuda Hazreti Ömer'in tercih edildiğini ifade etmiştir.
Yani mesela vefatına yakın kendi yerine Hazreti Ebubekir koyması mesela bundan dolayı falan mı?
Tabi işte o Hazreti Ebu Bekir'le ilgili, Hazreti Ebu Bekir'le beraber onunla hicret eden Hazreti Ebu Bekir'dir. İlk ona iman eden Hazreti Ebu Bekir'dir. Onunla beraber mağarada olan Hazreti Ebu Bekir'dir. Sürekli onun yanında bulunan Hazreti Ebu Bekir'dir. Uhud Savaşı'nda onu koruyan Hazreti Ebu Bekir'dir. Bedir'de onunla birlikte olan Hazreti Ebu Bekir'dir. Velil Faruk rüçhanun ve fadlun ala Uthman zin nureyni ali. Faruk için yani Hazreti Ömer. Faruk diyorlar yani Müslüman olduğu zaman İslam'ı ilan ettiler. Hazreti Ebu Bekir ilan eden yani feraka beynel İslami vel küfür.
Evet.
Ona açık tercih vardır ve fazilet vardır. Anlaşıldı mı? Osman'a karşı. O Osman ki iki nur sahibi olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in iki kızıyla evlenmiştir.
Evet.
Ali o evet Nureyni Ali yani yüksek. Yani Ali kadir.
Evet.
Yani değeri yüksektir, üstündür.
Yüksek.
O Osman'a bedeldir Ali. Ala Osman'a Ali.
Evet.
Ve zün nureyni hakkan kâne hayren minel kerrâri fi saffil qitali. Bu iki nur sahibi olan Hazreti Osman da kâne hayren minel kerrâr fi saffil qitali. Savaş saflarında hücum eden, kerrar hücum edenden daha hayırlıydı. Yani Hazreti Ali'den, yani Hazreti Ali savaşla meşhurdur.
Daha iyi. Mesela bu ayrım mesela niye yapıyorlar mesela yani şeyden sonra? Böyle o ondan daha iyidir, bu bundan daha iyidir falan.
Bir olgu ifade ediyorlar. Yani iyiliği kim tespit ediyor? İyilikten bahseden kimdir? Allah değil midir? İnne ekremeküm indallahi etkakum.
Evet.
O ve bu iyidir, bu iyi değildir. Bunu ifade edebilen kim var başka? Yani ya bir mukayese sen yaparsın işte o zahire göre dersin. Eğer Resulullah dediyse, masum birisi dediyse zaten onun sözüne kulak verirsin.
Yani burada bir problem yok ki, bir olgu ifade ediliyor. Nereye geldik?
Ve siddiqat
وَلِلْكَرَّارِ فَضْلٌ بَعْدَ هَذَا عَلَى الْاَغْيَارِ تُرًّا لَا تُبَالِ.
Ha, evet evet.
Kerrar için yani Ali, Hazreti Ali için, o hücum eden için fazilet vardır, üstünlük vardır. Ba'de hada evet bundan sonra anlaşıldı mı? Kime? Alel agyari, diğerlere. Anlaşıldı mı? Onların dışındakilere.
Evet.
Turran yani cemiyen. La tubali anlaşıldı mı? Yani ente fi tafdili la tubali fi tafdili alel agyar. Yani evet yani o diğerlere üstünlüğü şey etme. Yani çok ona takılma.
Evet.
Anlaşıldı mı? وَلِلْكَرَّارِ فَضْلٌ بَيَعْدَ هَذَا عَلَى الْأَغْيَارِ طُرًّا لَا تُبَالِي. Yani bu zaten şeydir yani buna kulak asma çünkü bu zaten ehl-i sünnet yanında böyledir.
Evet.
وَلِلصِّدِّيقَةِ الرُّجْحَانُ فَعْلَمْ عَلَى الزَّهْرَاءِ فِي بَعْضِ الْخِصَالِ. Sıddika için, Hazreti Ayşe için.
Evet.
Babası Sıddık'tı, o da Sıddika'ydı. Çok doğru söyleyen manasında.
Evet. Evet.
İşte ona tercih vardır, yani üstünlük vardır. Bil ale Zehra, Fatimetü Zehra üzerine, Resulullah'ın kızı üzerine fi ba'dil hisali.
Kızım.
Bazı şeylerde. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani nesep açısında değil. Nesep açısında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nesebi daha üstündür.
Evet.
Yani eğer nesep açısında üstünlük söylense. Ama bazı şeylerde mesela Ayşe Resulullah'tan çok ilim aldı ve o ilmi ümmete ulaştırdı.
Hadis rivayet etmiyor.
Resulullah'la adeta diğer bayanlar arasında bir köprü gibiydi. O zaten Resulullah'ın onunla evlenmesinin en büyük hikmetlerinden birisi odur. Nereye geldik?
Velem yelan başka konuya göre.
وَلَمْ يَلْ. Orada duralım mı? Kaç tane okuduk?
Mesela ondan fazla okudum.
Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Kaç dakika olduğunu bilemeyiz. Burada söylüyor mu? 15.34 mü yazmış yoksa 21 nedir? Hangisidir? Bilmiyorum.